Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir e, konudan bahsedeceğim. Bu gördüğünüz görselde herkes noob. E, hatta m, Roblox'un kendi ana sayfasında da bir yazı yazıyor. E, oyuna girenlerde bazı hatalar oluyor falan diye. İşte burada o öyle bir hata işte. Bende, bende de oldu. Arkadaşlarımla giriyorduk. Herkes ama herkes. Ben önce karakterim çalındı falan zannettim. Ee, sonra oyunun bug'ı falan olmuş galiba. Oyunun yarına düzelir herhalde. Ee, bunun üzerine bir video yapayım dedim. Bu olayları Obby Creator'da yaşadım. Obby Creator'a girmiştim. Öldüm ve noob'a dönüştüm bir anda. Ne oluyor falan oldum. Herkes bir an delirdi falan oyunda. Ben de baktım ne oluyor dedim. Sonra noob'lar. Her yer noob. Nedense noob yani. Neden noob onu anlamadım. Yani bacon olur, guest olur. Neden bacon? Ay neden noob? Onu anlamadım. Yani biraz saçma bir olay. Neden böyle olduysa hacklenme olabilir belki. Sizi bilgilendirmek istedim. İnşallah hoşunuza gitmiştir video. Görüşmek üzere. Bay bay.